Gençler ve kendini hep genç hissedenler. Yine arabanın başındayız. Bugün de ee, biraz üzerine çalışacağız bunun. Neler yapacağımızdan hızlıca bir bahsedeyim. Bunun e, kaster burçları bitti. Rotillerinin de aynı zamanda değişmesi lazım. Z rotlarının da değişmesi lazım. Bugün bunları değiştireceğiz. Diğer arabadan çıkartmış olduğum kaster kollarını e, boyadım. Burada yeni burçlar var. Yeni burçları çaktıracağız ama burçları çakmadan önce boyasını yenileyeceğiz. Önce tel fırçayla üzerindeki tozları ve boya tabakasını temizleyip zımparalayıp sonra da boyayı tamamlayıp kaster burçlarımızı tornacıya götürüp burçlarımızı çaktıracağız. Mat siyah. Bayağı da güzel oldular. Kaster burçlarını çaktırdım. Salıncağını aynı şekilde boyayıp rotilini çaktırdım. Burada Z rotlarımız var. Hep birlikte hepsini değiştireceğiz. Şimdi hemen bir işlem sırasını anlatayım. E tabi doğal olarak önce arabayı yukarıya kaldıracağız. Arkaya rampalarımızı koyduk. Kaldıracağız. Sonra arabayı sehpalara oturtacağız. Bu arada arabayı krikoya kaldırırken şunu unutmayın. Malum araba bir ton, bir buçuk ton arası falan. Yani bir terslik olduğunda işleri tekrar yoluna sokmak için sizin gücünüz çok yetersiz kalacak. Dolayısıyla bir terslik olmasına asla ama asla ihtimal vermememiz lazım. O sebeple mümkün olduğunca en güvenli şartlarda çalışmaya çalışın. Ayrıca arabanın üzerinde çalışacağız malum. O sebeple eğer düşecekse dışarıdayken düşsün. Hafiften sallayalım arabayı. Düşmüyor, güvenli gibi. Ne yapıyoruz? Tekerleklerimizi önce bir söküyoruz. Eski kaster kolumuzu aldık. Şimdi yenisini takalım. Evet, kaster kolumuz ve Z rotumuz sağ tarafta değişti. Birazdan tork değerlerine göre tork anahtarıyla sıkacağım. Tekerimizi takacağız. Sağ tarafla işimiz bitecek. Abi solunda ya. Şu sol salıncak var ya. Mahvetti beni ya. İşim eğer dört saat sürdüyse üç saatini şu sol salıncağı taşıyıcıdan ayırmaya harcadım. Ama sonunda salıncağı ayırdık. Şimdi bu yeni salıncağı takacağız. Nasıl yapacağız? Abi önce önce ne yapıyoruz biliyor musunuz? Tekeri e, rahat çalışabilmek için çeviriyoruz.
Şöyle hoppa. Evet. Sonra şu rotili bir taşıyıcıya bir alalım abi. Bir takalım. Tamam. Her şeyi tamamladık. Şimdi tekerleği takacağız. Şimdi bu kargaşayı toplayıp kaçacağız. Evet, araba bitti. Çalıştığımız alanı temizledik. Ve günü bitiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.